Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu 3 boyutlu modelin yapımını anlatmak istiyorum. Modelin görünümü oldukça hoş görünüyor. Bunu her türlü örgüde kullanabileceğiniz gibi örgülerinizde lastik kısmında da kullanırsanız çok hoş bir görüntü oluşacağını düşünüyorum. Örgümüzün yapımına geçecek olursak, ben başka bir başlangıç hazırladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane ilmek aldım şişimin üzerine. İlk sırada olduğum için kenar ilmeğini de örüyorum. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örerek sıra sonuna kadar gelelim ve beraber devam edelim. Örgümüzün ön kısmındayız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 tane ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimizi bir ilmek çıkarıyorum. İlmeği bırakmadan sağ şişime bir ilmek sarıyorum ve aynı ilmekten üçüncü ilmeği çıkarıyorum. Bakın tek bir ilmekten bu şekilde 3 ilmek elde edeceğiz. Sıradaki ilmeğimizden yine bir ilmek çıkarıyoruz. Bir dolama yapıyoruz ve aynı ilmekten üçüncü ilmeği çıkarıyoruz. İki tane yan yana bu şekilde çalıştıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 ilmek örüyorum. 5. ilmekte yine bir ilmek çıkardım. Bir dolama yaptım ve 3. ilmeğimi çıkarıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. İkinci ilmeği dolama yaparak elde ediyorum ve 3. ilmeği çıkarıyorum. Yine yan yana iki tane elde ettikten sonra 4 tane düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sıradaki ilmeğimizden yine bir ilmek çıkarıyoruz. Bir dolama, bir ilmek daha çıkarıyoruz. Üçlü ilmeğimiz.
Bir ilmek çıkardık, bir dolama yaptık. Üçüncü ilmeğimizi çıkardık. İki tane yan yana üçlü ilmeğimizi elde ettik. Kenar kısımda 1, 2 tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Arka sıradayız. Başlangıcımı 20 ilmekle yapmıştım. Siz de böyle küçük bir parçayla denerseniz modeli daha kolay anlarsınız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Üçlü olan yan yana iki ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bakın bunları örmedim. Şimdi kaldığım yerden ters olarak örmeye devam ediyorum sıradaki ilmeklerimi. Burada ipimiz şu şekilde görünecek. Atladığımız için bu kısmı. Dördüncü ilmeğimi ördüm. Yine üçlü olan iki ilmeğimi sağ şişime örmeden aktarıyorum. Yine sıradaki ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Üçlü ilmeklerimi sağ şişime aktarıyorum. Sıradaki ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum ve sırayı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın iki tane düz ilmeğimiz var. Sonrasında iki tane üçlü ilmeğimiz var. İlk üçlü ilmeğimi sağ şişime takıyorum. Sol şişimden diğer iki ve üçlüyü çıkarıyorum. Diğer tek olan ikili ilmekleri arka kısımdan şişime taktım. Üçlü olan ilmeği de tekrar sol şişime aktarıyorum. Ve üçünü birden bu üçlü çalıştığımız ilmeğin üçünü birden alarak düz örüyorum. Tek ilmeğe indirgemiş oldum. Diğer değiştirdiğimiz iki ilmeği de düz örüyoruz. Şimdi sıra diğer ilmeğimize geldi. Bunların da yerlerini iki ilmekle değiştireceğiz. Arka kısımdan iki ilmeğe sağdaki şişimi takıyorum. Sol şişimden çıkarıyorum ve üçlü olan ilmeği sol şişime tekrar geçirdim ön taraftan.
Ve diğer iki ilmeği de sol şişime aktarıyorum. Ve önce iki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra üçlü olan ilmeğimi de tek seferde düz ilmek olarak örüyorum. Burada bir katından geçememişim. Şöyle şişimle genişletiyorum önce ve bir ilmek olarak ördüm. Bakın böyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi sıradaki iki ilmeğimiz kaldı. Yine üçlü olanla yer değiştireceğiz. Önce üçlü olanı sağ şişime geçiriyorum. Daha sonra sol şişten ilmekleri çıkarıyorum ve iki ilmeği arka taraftan sol şişime geçirdim. Bu üçlü olan ilmeğimi de sol şişime geçiriyorum ve üçünü birden tek ilmek olarak örüyorum. Değiştirmiş olduğum iki ilmeği de örüyorum. Sıradaki üçlü ilmeğimizde daha sonraki iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. İki ilmeği sağ şişimi arkadan geçirdim. Soldan çıkardım. Bakın üçlüyü takıyorum ilk önce sol şişime. Diğer ilmekleri arkadan taktık. Önce iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Daha sonra üçlü grubu genişlettim. Tek seferde tek ilmek olarak örüyorum. Yine değiştirme işlemi burada. Hep değiştirerek gidiyoruz. Bakın ikisini de değiştirme yaptık. Böyle V şeklini elde ettik iki sefer. Yine aynı şekilde burada da 3. Bu sırada da yine burada üçlü ilmekle iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Üçünü beraber aldım. Diğer ikiye örüyorum bir bir. Ve yine 2 ile üçlünün yerini değiştiriyoruz. İkiliyi arkadan takıyorum. Üçlüyü önden takıyorum sol şişime ve iki ilmeği de sol şişe aktardıktan sonra örmeye devam ediyorum.
Üçlü olan ilmeklerimizi de örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. İlk sıramızı tamamladık modelimizin oluşturduğu. Şimdi arka sıraya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Bu şekilde sıra sonuna geleceğiz. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Şimdi kenar ilmeği örmeden alıyorum. Bakın bu üçlüyü teke indirgemiştik bu ilmekte. Şimdi bu ilmeği tekrar bir ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar üçüncü ilmeği çıkarıyorum içerisinden. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Şimdi yine değiştirdiğimiz üçlü ilmeklerimiz denk geldi. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir dolama, üçüncü ilmek. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir dolama, 2, üçüncü ilmek. Yine yan yana iki tane üçlü çıkardık. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek örüyorum. Beşinci de bir çıkarıyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar çıkarıyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir dolama yaptım. Üçüncü ilmeği çıkardım. Yine arada 4 tane düz ilmek. 2, 3 ve 4. Kenarda bakın tek gitmiş. Tek ilmeğimizde yine bir ilmek, bir dolama ve üçüncü ilmeği çıkarıyorum. Ters olarak sıramı sonlandırıyorum. Arka sırada yine herhangi bir işlem yapmayacağız. Sadece dolama yaptığımız üçlü ilmeklerimizi sağ şişimize aktarıyoruz. Örmeden diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. 4 tane ördüm. 2 tane bu birinci üçlü ve bu da ikinci üçlü olan ilmeğimi alıyorum örmeden sağ şişime. Tekrar diğer ilmekleri örerek devam ediyorum. Bunları örmeden aldığım için ip arkasında bu şekilde bir görüntü oluşuyor.
Bu şekilde alıyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Sırada bir üçlü ilmeğim var. Örmeden aldım ve kenardaki ilmeğimi ters örerek sırayı sonlandırdım. Ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bakın V gibi açılmıştı. Şimdi bu kapanacak. Önce açıldı, sonra kapanacak. Birleşim bu şekli oluşturmuş olacağız. Üçlüyü örmeden sıradaki üçlüden sonraki iki ilmeği sağ şişe aktarıyorum. Üçlüyü bırakıyorum. Üçlü ilmeği tekrar sol şişime aldım. İki ilmekle yer değiştiriyoruz. İkisini düz ördük. Üçlü ilmeğimizin de üçünü beraber düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Üçlü ilmeğimizi hep önden alıyoruz. Sağ şişime alıyorum. İkili ilmeğimi arkadan sol şişime. Bu üçlü ilmek deseni verdiği için hep önden olacak. Üçlüyü de sola aktardım ve 3 ilmeğin içerisinden geçerek tek ilmek çıkarıyorum. Ve değiştirdiğim iki ilmeği de örüyorum. Bakın şeklimizi oluşturduk. Şimdi yine sırada üçlü ilmeğimiz var. İkili ilmeğimize arkadan sağ şişime takıyorum. Üçlüyü böyle dibinden tutarsak dağılmaz ilmeğimiz, kolay değiştiririz yerini. Bu şekilde üçlü önde, ikili arkada. Önce iki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra üçlü olan ilmeğimi üçünü birden tek seferde ilmek çıkarıyorum. Yine yer değiştireceğiz. Önce üçlüyü sağ şişime alıyorum. Soldan çıkardık. İkili ilmekleri sola takıyorum ve üçlüyü önden yer değiştiriyorum. Ve üçlü ilmeğimizi tek seferde örüyorum. İki ilmeğimi de örüyorum. Yine üçlü ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Arkadan ikili ilmeğimi şişime takıyorum.
Üçlü ilmeğimi önden, ilmekleri takarken bazen şişimi ilmeğe denk getiremiyorum. Kameradan seyrederken ördüğüm için ilmekler bana uzak gibi görünüyor. O yüzden oyalandığım için kusura bakmayın. Şimdi üçlüyü önden alacağım. Şimdi üçlüyü önden alıyoruz. Diğer ikili ilmeği arkadan, üçlü ilmeğin biraz şöyle genişletiyorum. Biraz sıktığım için alırken zorlanıyorum. Üçünü beraber tek ilmeğe indiriyoruz. İki ilmeği de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüyorum ve sırayı sonlandırıyoruz. Arka sırada herhangi bir işlemimiz yok. İlmeklerimizi hep ters öreceğiz. Ve bu şekilde sıra sonuna gelelim. Bakın modelimizi oluşturduk. Şimdi bu sıradan sonra burada ilkini oluşturduk. Bakın ikinciyi yapmışım. İkinciye başlarken ön sırada ilk sırada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını yapacağız. Size hatırlatmak için küçük bir başlangıç yaparak videomu sonlandırıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi düz örüyorum ve zaten bakın belirgin üçlü olan ilmeklerimizi hep bire indirgiyoruz. Bunlar kabarık oluyor üstlerde. Bu ilmeğimizden bir ilmek çıkarıyoruz, bir doluyoruz, bir ilmek daha çıkarıyoruz. Aynı kabarık olan ilmek yan yana, bir ilmek çıkarıyorum, bir dolama yapıyorum, bir ilmek daha çıkarıyorum. Şimdi sırada 4 ilmeğimiz var. 4 ilmeği düz olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde değiştirdiğimiz ilmeklerimiz var. Buradan da bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. Yani ilk sıranın aynısını çalışarak devam edeceğiz. Buraya kadar yaptıktan sonra bu sırada videoyu tekrar başa alarak aynı işlemleri devam ettirirseniz modelimizi böyle üst üste döngü şeklinde yapmaya devam edersiniz. Umarım beğendiğiniz bir model olmuştur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarıma like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.